Filipinler, bozulmamış plajları, yemyeşil doğası ve sıcak gülümsemeleriyle tropikal bir cennet. Burası ideal bir kaçış yeri gibi hissedilen, güzellik ve zengin kültürle dolu bir sığınak. Ancak bugün bu mükemmel manzaranın ötesine geçerek genellikle göz ardı edilen Filipinlerin bazı yönlerini keşfedeceğiz ve bu gizli dünyanın merkezinde ne var? Güneydoğu Asya'nın en etkili fenomenlerinden biri olarak kabul edilen güçlü ve esrarengiz bir olgu. Filipinler gerçekten göründüğü gibi bir cennet mi yoksa yüzeyinin altında gizli bir gerçek mi var? Bizimle kalın çünkü ortaya çıkardıklarımız sizi şaşırtabilir. Güç ve entrika ağı, şov dünyası, siyaset ve elit toplumun koridorlarında fısıldanan bir isim, Judy Mafyası. Ama bu gerçekten nedir? Ve nasıl Güneydoğu Asya'nın en esrarengiz ve etkili güçlerinden biri haline geldi? Bu sadece hırsla değil, insan kimliğinin akışkanlığıyla şekillenen bir alan. Hayal edin, yükselen bir yıldız, büyük bir filmde arzu edilen bir rol kapar, bir politikacı etkisinin zirvesine tırmanır ya da bir iş insanı devrim niteliğinde bir anlaşma yapar. Bu zaferlerin arkasında normları yeniden tanımlayan ve ilişkileri geliştiren, gevşek yapılandırılmış ama derinlemesine bağlı bir grup olan bu ağın ince ama güçlü eli vardır. Bu terim genellikle bildiğimiz organize suçları tanımlamaz. Bunun yerine Filipinlerin eğlence, iş ve siyasi alanlarında dikkate değer bir etkiye sahip olan, ağırlıklı olarak transgender kadınlar ve gay erkeklerden oluşan gizli bir kolektifi ifade eder. Ancak bu etkinin zorlukları da var. Bu çevrenin üyeleri genellikle bir ip üzerinde yürür. Bazı alanlarda etkileri nedeniyle kutlanırken, diğerlerinde toplumsal önyargılarla sınırlıdırlar. İronik bir şekilde kabulle direniş arasındaki bu gerilim onların yükselişini besliyor. Birçok kişi için cinsiyet kimlikleri bir kısıtlama değil, eşi benzeri olmayan bir güç kaynağıdır. Düşünün, ülkenin en sevilen simgelerinin bazıları bu göz ardı edilen etkileyicilere borçludur. Yetenekleri besliyor, anlaşmaları aracılık ediyor ve krizleri yönetiyorlar. Ancak etkileri eğlenceyle sınırlı değil. Toplumsal normları reddederek kimlik ve cinsiyetin yükümlülük değil, varlık olarak kabul edildiği bir kültürel dönüşümün öncüsü oluyorlar. Ama bu etkinin sınırları nerede başlıyor? Anlamlı bir değişim mi sağlıyorlar, yoksa güçleri beklenmedik komplikasyonlarla mı geliyor? Düşüncelerinizi bizimle paylaşın.
Manila'daki canlı ve hareketli bir pazarda bir çiçek satıcısı geçenlere neşeyle el sallıyor. Çarpıcı makyajı ve gelenekleri sorgulayan gülümsemesiyle kendine bakla diyor. Caddenin karşısında bir kuaför bir müşteriyle sohbet ederken kendini bading olarak tanımlıyor. Filipinler'de bu terimler genellikle any any olarak adlandırılan bir ifadeyle bir araya getirilerek cinsiyet ve kimlik konusundaki karmaşık ve evrilen bir bakış açısına pencere açıyor. Peki any any gerçekten ne anlama geliyor? Cevap, onu benimseyenlerin hayatlarında kabul anlarının sıklıkla köklü zorluklarla yan yana geldiği yerlerde yatıyor. Any any ifadesi, geniş bir cinsiyet ifadesi ve cinsel yönelim yaklaşımını yansıtarak geleneksel normları sorgulayan bir anlam taşır. Eğlence ve güzellik gibi alanlarda genellikle kutlanırken, birçok başka alanda toplumsal ve kurumsal önyargılar nedeniyle önemli engellerle karşılaşıyorlar. 2014 yılında ABT Ticaret Odası Filipinler tarafından yapılan bir araştırma, bu bireylerin medyada görünür olmasına rağmen genellikle komik veya hizmetkar rollerde tasvir edildiğini vurguladı. Ancak birçok kişi bu tasvirleri daha büyük bir kabul yolunda birer basamak olarak görüyor. Bu kültürel varlıklarına rağmen yasal korumalar hala yetersiz. 2021 yılında İnsan Hakları İzleme Örgütü tarafından yayımlanan bir rapor, Filipinler'de ulusal bir ayrımcılık karşıtı yasasının eksikliğini belirtti. Quezon City gibi şehirler yerel yasalar çıkarmış olsa da bunlar istisna, kural değil. Sizce geleneklerine derin kök salmış bir toplum, bu bireyleri tamamen kucaklayacak şekilde evrim geçirebilir mi? Tarih, kimlik ve direncin iç içe geçtiği Filipinler'den daha fazla hikaye ortaya çıkarırken bizimle kalın. Daha derinlemesine dalmadan önce sizden küçük bir isteğim var. Eğer bu yolculuğu şimdiye kadar beğendiyseniz lütfen 10 saniyenizi ayırıp bildirim zilini çalın ve abone olun. Bu kanal için büyük bir anlam taşıyan küçük bir eylem. Ve karşılığında sizlere daha iyi hikayeler sunmaya devam edeceğime söz veriyorum. Anlaştık mı? Filipin kültürü, kutlamaların ve duyguların bir kanalı olarak müzikle derinlemesine iç içe geçmiş durumda. Karaoke gecelerinden zamansız halk şarkılarına kadar müzik hem neşe hem de kaçış sağlıyor. 1975'te tanıtılan karaoke, her yaştan aileyi bir araya getirerek kalıcı bağlar ve anılar oluşturdu. Siyasi ve ekonomik zorluklar gibi engellere rağmen müzik, sıkça göz ardı edilenlerin sesini veren önemli bir ifade biçimi olarak kalmaya devam ediyor. Sokak sanatçıları ve Sinulog ile Pahiyas gibi festivaller bu direnci sergileyerek toplumsal gururu ve dayanışmayı vurguluyor. Müziğin gerçek gücü, farklı geçmişlerden gelen insanları bir araya getirme yeteneğinde yatıyor.
Festivallerin dışındaki müzik aynı zamanda rahatlatıyor ve sosyopolitik meseleleri tartışmak için barışçıl bir platform sunuyor. Filipin müziği, sevinç ve mücadele dengesini temsil ederek daha parlak bir gelecek için çalışan bir kültürü simgeliyor. Bu kritik bir soru ortaya koyuyor. Müzik gerçekten iyileştirir mi? Yoksa geçici bir rahatlama mı sağlar? Bu paradoks, Filipin müziğinin hikayesini kapsıyor. Müzik rahatlık sağlarken soru devam ediyor. Eşitsizliklerin yaralarını gerçekten onarabilir mi? Sıradaki bölümde sosyopolitik gerilimlerin Filipinlerin geleceğini şekillendiren hareketleri nasıl ateşlediğini keşfedeceğiz. Filipinler, nefes kesici manzaralar ve zengin kültürel mirasla dolu bir ülke olmasına rağmen köklü siyasi ve ekonomik zorluklarla mücadele ediyor. 1986'da demokrasiye geçiş yaptıktan sonra ülke yönetim, yolsuzluk ve zengin ile fakir arasındaki giderek açılan uçurum gibi sürekli sorunlarla karşı karşıya kaldı. Yaklaşık 23 milyon Filipinli yoksulluk içinde yaşıyor. Buna karşın küçük bir elit ülkenin zenginliğinin büyük bir kısmını kontrol ediyor. Bu eşitsizlik, Manila gibi refah içinde olan şehirler ile çevresindeki aşırı ekonomik sıkıntı çeken bölgeler arasındaki keskin karşıtlıkta açıkça görülüyor. Yolsuzluk ve kamu kaynaklarının kötüye kullanımı devam ediyor. Bu da birçok kişinin zengin azınlığı destekleyen bir siyasi sisteme duyduğu hayal kırıklığını artırıyor. Bu memnuniyetsizlik, değişim talep eden toplumsal hareketler ve alternatif hareketleri ateşleyerek, sokak sanatları ve yeraltı müzik sahneleri gibi alt kültürlerde kendini ifade ediyor. Bu hareketler, eşitsizliğin en belirgin olduğu kentsel ortamlarda etkisini buluyor. Yolsuzluk ve eşitsizlik devam ederken, bu hareketler adalet ve eşitlik çağrılarıyla büyümeye devam ediyor. Kenarda kalıp kalmayacakları veya anlamlı bir toplumsal dönüşümü ilham verip veremeyecekleri belirsiz. Ancak bu hareketler ülkenin zorluklarını aşma yolları aradığını yansıtıyor. Zengin elit ile dezavantajlı çoğunluk arasındaki uçurum, Filipinlerin belirleyici bir özelliği olmaya devam ediyor ve bu hareketler daha kapsayıcı bir geleceğin ipuçlarını sunuyor. Böylesine keskin uçurumlarla işaretlenmiş bir ülkede, sokaklar protesto ile patlak verdiğinde ve yeraltı hareketleri susturulanların sesi haline geldiğinde ne olur? Filipinler, Filipin Eğlence ve Kumar Kurumu ve Filipinler Offshore Kumar Operatörleri gibi kuruluşlarla Güneydoğu Asya'da oyun ve eğlence için önemli bir merkez haline geldi.
Bu sektör, kara tabanlı kumarhaneler ve çevrimiçi oyun platformları aracılığıyla ekonomiyi destekleyerek iş yaratıyor ve hükümete gelir sağlıyor. Ancak aynı zamanda yolsuzluk ve potansiyel sosyal istikrarsızlık gibi etik ve sosyal zorlukları da beraberinde getiriyor. Eleştirmenler, hükümetin düzenleyici ve endüstrinin yararlanıcısı olarak çift rolünün şeffaflık sorunları yarattığını ve düşük gelirli toplulukları orantısız şekilde etkileyen kaynakların dengesiz dağılımına yol açabileceğini savunuyor. Ayrıca çevrimiçi oyun sektörünün hızlı büyümesi, denetim ve etkili düzenleme konusunda yeni zorluklar ortaya çıkarıyor. Bu endişelere rağmen hükümet sektörü desteklemeye devam ediyor ve ekonomik büyümeyi teşvik etme ve kamu maliyesini güçlendirme potansiyelini vurguluyor. Siyasi sektör ekonomik sistemle. Filipinlerin tarihi, yüzyıllar süren İspanyol ve Amerikan yönetimi tarafından şekillendirilmiş olup, siyasi, sosyal ve ekonomik sistemlerini etkilemeye devam ediyor. 1565'ten 1898'e kadar süren İspanyol kolonizasyonu, Katolikliği ve merkezi yönetimi tanıttı, ancak Filipinlilere büyük acılar getirdi. 1898'deki İspanyol-Amerikan Savaşı'nın ardından Amerikan yönetimi Batı eğitimi ve modern bir hukuk sistemi gibi reformlar uyguladı. Ancak bu reformlar genellikle elitlerin yararına oldu ve nüfusun büyük bir kısmı yoksulluk içinde kaldı. 1946'da bağımsızlık kazandıktan sonra bile ülke yoğunlaşmış zenginlik ve güç gibi sömürge miraslarıyla mücadele etti. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Filipinler Asya'nın en gelişmiş ülkelerinden biriydi. Ancak oligarkik sistem, yaygın yolsuzluk ve zayıf kurumlar nedeniyle ekonomisi geriledi. Siyasi liderler genellikle güçlerini sistemik reformlardan daha fazla önceliklendirdi ve ülke eşitsizlik, yolsuzluk ve siyasi hanedanların egemenliğiyle mücadele etmeye devam etti. Okuma yazma oranları ve orta sınıf artsa da pek çok Filipinli ekonomik ilerlemelerden yararlanmakta zorlanıyor. Filipinler bu zorluklarla başa çıkmaya devam ederken, hızla gelişen komşuları olan Singapur ve Güney Kore ile sert bir rekabetle karşı karşıya. Filipinler ve diğer ilginç ülkeler hakkında daha fazla çarpıcı gerçeği öğrenmek ister misiniz? Beğen butonuna basın, abone olun ve bir sonraki keşfimize ilk ulaşan siz olun. Filipinler'de jeepneyler ve tinikling dansı, zorluklar karşısında direnci ve yaratıcılığı simgeliyor. Filipin halkının hayatta kalma ruhunu sergiliyor.
Jeepney, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra geride kalan fazla askeri jeeplerden doğmuştur ve canlı ve pratik bir toplu taşıma aracı haline gelmiştir. Filipinliler bu araçları yolcu taşımak için çatı ekleyerek ve gövdelerini uzatarak dönüştürdü. Bugün jeepneyler, artan yakıt maliyetleri ve yaşlanan filolara rağmen ulaşımın uygun fiyatlı ve hayati bir biçimi olarak kalmaya devam ediyor. Filipinlerin yaratıcılığının ve uyum sağlama yeteneğinin kalıcı bir sembolü olarak duruyor. Tinikling, ulusal dans olarak kabul edilir ve tikling kuşunun bambu sapları arasında hızlı hareketlerini taklit eder. Dansçılar, çarpan bambu direklerinden kaçmak için adımlarını tam zamanında atmak zorundadırlar. Bu da çeviklik ve azmi gösterir. Bu geleneksel dans, Filipinlilerin zorlukları hızlı düşünme, takım çalışması ve kararlılıkla aşma yeteneğini yansıtır. Nesiller boyunca aktarılan bu dans, dayanışmayı ve zorlukların üstesinden gelmeyi kutlar. Jeepneyler ve Tinikling, Filipinlilerin zorluklarla neşe, yaratıcılık ve dirençle karşılaştığını gösteriyor. Sıklıkla tayfunlar, depremler ve diğer doğal felaketlerle etkilenen bir ülkede bu kültürel simgeler, hayatta kalmanın sadece zorlukları dayanmak değil, aynı zamanda yolculukta amaç ve güzellik bulmak olduğunu hatırlatıyor. Filipinler, nefes kesici manzaraları ve canlı kültürüyle kutlanıyor. Ancak önemli zorluklarla karşı karşıya. Nüfusun önemli bir kısmı, özellikle kadınlar ve çocuklar, hala savunmasız durumda. 2024 itibarıyla Filipinlilerin yaklaşık 16 yüzdesi yoksulluk sınırının altında yaşıyor ve kırsal alanlardaki birçok aile günlük olarak mücadele ediyor. Bu, bireyleri daha iyi fırsatlar aramaya yönlendiriyor. Ancak bazıları yurt dışında daha iyi bir yaşam vaadiyle aldatılarak daha fazla zorlukla karşılaşıyor. Bir diğer acil sorun ise hem ülke içinde hem de yurt dışında kadınlar ve çocukların artan savunmasızlığı. Teknolojideki ilerlemeler bazılarını sömürü hedefi haline getirerek yeni riskler doğurmuştur. Ancak bu tehlikelere rağmen sayısız hayatta kalan olağanüstü bir direnç sergiliyor ve Uluslararası Adalet Misyonu ve Tahanan ng Pagmamahal gibi kuruluşlar destek sağlamak ve adalet aramak için durmaksızın çalışıyor. Ancak yolsuzluk ve sınırlı kaynaklar gibi kalıcı engeller önemli zorluklar olmaya devam ediyor. Kurbanlar genellikle toplumsal damgalama ile karşılaşıyor. Bu da yardım aramalarını engelleyebiliyor. 2003'te çıkarılan insan ticaretiyle mücadele yasası gibi yasalar mevcut olsa da risk altındaki bireyler için korumaların artırılması adına daha fazla çaba gerekiyor. Bu sorun ulusal sınırların çok ötesine geçiyor ve herkes için güvenlik ve onur sağlamak için birleşik bir küresel çaba gerektiriyor. Kuruluşları desteklemek ve daha güçlü koruma önlemleri için savunuculuk yapmak, kalıcı değişim yaratmaya yardımcı olabilir. Daha fazla bilgi edinmek için Uluslararası Adalet Misyonu veya Filipin Kadınlar Komisyonu gibi kaynakları ziyaret edin. Filipinler, hayatta kalmanın genellikle mevcut olanı en iyi şekilde değerlendirmek anlamına geldiği bir dayanıklılık ulusudur. Ekonominin temel taşlarından biri olan Hindistan cevizi endüstrisi, yaşlanan ağaçlar, doğal felaketler ve yetersiz destek gibi zorluklarla karşı karşıyadır. Hayat ağacı olarak bilinen Hindistan cevizleri, nüfusun üçte birini destekleyerek Filipinleri dünyanın ikinci en büyük Hindistan cevizi üreticisi yapıyor. Ancak tayfunlar ve eski uygulamalar verimliliği azaltıyor ve birçok çiftçiyi başka yerlerde iş aramaya yönlendiriyor. Aynı zamanda özellikle hemşireler olmak üzere çok sayıda nitelikli işçi, daha iyi fırsatlar aramak için yurt dışına göç ediyor. 2024 itibarıyla neredeyse 200 bin Filipin hemşire yurt dışında çalışıyor ve ailelerine milyarlarca dolar gönderiyor. Bu göç, aileler için ekonomik rahatlama sağlarken yerel sağlık sisteminde bir boşluk yaratıyor. Özellikle kırsal alanlarda. Geri kalanlar zorlu koşullarda çalışmak zorunda kalıyor ve nitelikli işçi eksikliği mevcut eşitsizlikleri derinleştiriyor. Filipinler şimdi kritik bir kavşakta. Endüstrilerini modernize edip nitelikli iş gücünü koruyacak fırsatlar yaratabilir mi? Yoksa göç geleceğini tanımlamaya devam mı edecek? Filipin halkının direnci inkar edilemez. Ancak ülkenin daha sürdürülebilir bir yol inşa etmesine yardımcı olmak için küresel işbirliği şart. Sizce bir ülke hem cennet hem de gizli mücadelelerin yeri olabilir mi? Bu karmaşık denge hakkında düşüncelerinizi aşağıda paylaşın, bakış açınızı duymak isteriz. Filipinler, Filipin Kartalı ve Puerto Princesa Yeraltı Nehri gibi doğal harikalarla dolu. Ancak bu güzellikler ormansızlaşma, sanayileşme ve turizm tehdidi altındadır. Koruma ile ilerleme arasında denge sağlamak kritik bir zorluktur. Filipin Kartalı, biyolojik çeşitliliğin sembolü olarak habitat kaybı ve kaçak avcılık nedeniyle 500'ün altında kalmıştır. Yasal korumalar mevcut olsa da kaçak avcılık devam ediyor. Ancak üreme programları gibi koruma çabaları umut sunuyor. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Puerto Princesa Yeraltı Nehri her yıl 200 binin üzerinde turisti çekiyor. Ancak denetimsiz turizm ve gelişim onun hassas ekosistemine zarar veriyor ve nehrin tehdit altında kalmasına neden olan atık ve aşırı kalabalık yaratıyor.
Bu doğal hazineler Filipinler'deki daha geniş bir sorunu vurguluyor. Ekonomik büyümeyi teşvik ederken çevreyi nasıl koruyabiliriz? Turizm ve sanayileşme hem fırsatlar hem de riskler sunuyor. Ancak koruma yasalarının uygulanması zayıf kalıyor. Filipinler, çevresini korurken kalkınmayı teşvik etmek için daha sıkı düzenlemeler, ekoturizm ve alternatif geçim kaynakları gibi sürdürülebilir çözümler aramalıdır. Küresel çevresel farkındalığın arttığı bu dönemde, ülke sürdürülebilir uygulamalarda öncü olma ve benzersiz doğal mirasını koruma şansına sahip. Bir zamanlar huzurlu bir tropik cennet olan Boracay, beyaz kumlu plajları ve temiz sularıyla ünlü hale geldi. 2000'li yılların ortalarında muhteşem güzelliği, lüks tatil köyleri ve canlı gece hayatıyla dolup taşan bir turistik merkez haline geldi. Ancak hızlı gelişim ciddi çevresel sorunları beraberinde getirdi. 2018'de adanın kirlilik, kötü atık yönetimi ve hassas ekosistemine zarar verme gibi ciddi sorunlarla karşı karşıya kaldı. Bunun üzerine Filipin hükümeti rehabilitasyon için Boracay'ı 6 ay kapatarak daha sıkı çevresel düzenlemeler uyguladı. 2024 itibarıyla Boracay'ın plajları belirgin şekilde daha temiz hale geldi ve işletmeler daha sürdürülebilir uygulamalar benimsedi. Bu değişiklikler olumlu olsa da turizm hala adanın hassas çevresi üzerinde büyük bir baskı oluşturuyor. Turizm ve koruma arasındaki dengeyi sağlamak, aşırı kalabalık ve altyapı baskısı gibi sorunların adayı etkilemeye devam etmesi nedeniyle önemli bir zorluk olmaya devam ediyor. Ve küreselleşmeyi yürürken, Filipinler ilerlemeyle kültürel kimliğini koruma arasında hassas bir dengeyi yönetiyor. Ülke küreselleşmeyi benimserken, zengin geleneklerini korurken modern değişikliklere uyum sağlama zorluğuyla karşı karşıya. Palawan'ın temiz sularından Mindanao'nun yemyeşil ormanlarına kadar doğal harikaları hızla gelişen çevresel baskılarla tehdit altındadır. Bu engellere rağmen Filipinler kültürel olarak canlı kalmaya devam ediyor. 170'ten fazla dil ve renkli festivaller ile güçlü bir Katolik inancı barındırıyor. Kentselleşme ve batı etkileri özellikle Manila ve Cebu gibi şehirlerde Filipin toplumu üzerinde dönüşüm yaratıyor. Ekonomi büyürken BPO, döviz ve turizm gibi endüstrilerle destekleniyor. Yoksulluk kırsal alanlarda nüfusun neredeyse 16 yüzdesinin yoksulluk sınırının altında yaşadığı yerlerde devam ediyor. Kentsel elitler ile kırsal topluluklar arasındaki uçurum genişlemeye devam ediyor. Filipinler için kritik bir soru, kültürel mirasını modernleşme ile nasıl uzlaştıracağıdır. Ülkenin geleceği, siyasi reform, ekonomik büyüme ve geleneklerini koruma yeteneğine bağlıdır. Bu, Filipinlerin hızla değişen bir dünyadaki karmaşıklıkları ile yüzleşirken etkileyici bir hikaye sunuyor.
Eğer bugünkü videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Şu anda ekranınızda beliren videoya tıklayın. Bu içeriği seveceğinize eminim. Aşağıda kanalımızda görmek istediğiniz bir sonraki ülkeyi yorumlarda belirtin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu muhteşem maceraya bizimle katıldığınız için teşekkür ederiz. Düşüncelerinizi yorumlara yazın, beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.